Merhaba, hoş geldiniz. Bu bir ev turudur arkadaşlar. Önce yatak odasından başlayalım. Burası bizim yatak odamız. Gelebilirsin tatlım. Kameramanım da çok tatlı bir insan bu arada. Birazcık değişiklik yaptık. O yüzden yeniden video atmak istedim. Öncelikle fonlarımı aldım. Fonları göster arkadaşım. Ben fonlarımı antrasit rengi seçtim çünkü yatağımın başlığı antrasit ve ben bu mobilyayı Saffet Mobilya'dan aldım arkadaşlar. Geçen videolarda falan hep sordular. Açıklama yapmak istedim. Elini inşallah ses tuşunu kapatmıyordur. Ha tamam. Arkadaşlar gördüğünüz, işte gördüğünüz üzere fon perdelerini yeni ekledik bu odaya. Yatak mobilya yine aynı şekilde ve yerini hiç değiştirmedim. Saffet Mobilya'dan aldım mobilyalarımı. Şu an Ana, e, Anatolia'nın Mobilyum A V M'de hizmet veriyorlar. Beğendiyseniz gidip bakabilirsiniz. Çok kullanışlı. M D F zaten. Evet, şimdiki odamıza geçelim. Bu arada şuradan salonu da gösterir misin bir? Evet, yaklaş gel bana. Arkadaşlar üçlü zigon sehpa aldım ve sadece iki yüz yirmi dört T L. Alın aldırın. Çok da kaliteli. Beğendim. Burada da bu değişiklik var. O bizim oturma odamız olan ama şu an oturma odası olmayan odamızı göstereceğim. Yine aynı şekilde sadece şunu ekledik. Ve buraya da resimlerimi falan koydum. Aslında biz buraya televizyon alacağız ama daha alamadık nasip olursa. Yine bunlar da aynı şekilde. Bunları Vimelse'den almıştım arkadaşlar. Şu yastık kılıflarını Amazon'dan aldım. Çok uygun fiyata aldım. Amazon'a bakın derim. Bunlar Evidea'dan. Öyle. Geçebiliriz. Evet, şimdi bizim en sevdiğimiz odamız. Evet arkadaşlar, şimdi bizim misafir odamız olan salonumuza gelin. Öncelikle ağacımızı gösterelim. Yılbaşı ağacını ben yılbaşı gelmeden kurdum. Evet, şimdi şurada bir değişiklik oldu. Televizyonu buraya taşıdık ve o üniteyi getirmedik. Çünkü üniteye yer yoktu. Bunu da oraya taşıyalım çünkü içinde benim tabak çanak eşyalarım var. Görmüş olduğunuz üzere koltukları böyle koyduk, dizayn ettik. Ortaya küçük halı açtık. Halıyı göstereyim. Ortaya halıyı açtık çünkü büyük halı alttan ısıtmalı, sıcaklığı kendi altında saklıyordu. Etrafı ortama yaymıyordu. Burada yine aynı bildiğiniz gibi mobilyalarım. Şurada sadece şeyi aldım. Sandalyenin birini diğer odaya koydum. Onu da göstereceğim birazdan. Böyle arkadaşlar. Ve mutfağım.
Mut- Mutfağım da yine bildiğiniz gibi aynı şekilde devam ediyor. Hiçbir değişiklik yok. Çünkü alan çok dar ve değiştirecek hiçbir yer yok. Gördüğünüz gibi böyle. Burada gezdiğimiz yerleri gösterelim. Bunlar da eşya sonuçta. <laughs> Bunlar en değerli eşyalar arkadaşlar. Alanya, Bursa'da yaşıyoruz zaten. Eskişehir, Amasya, Ocaklar, Erdek, Sinop. Ohrid'e gidemedik ama inşallah İstanbul. En sevdiğimiz il. Gölcesi Bursa'da. Şimdi en son olan odamıza gösteriyorum. Burası bizim ıvır zıvır odamız. <laughs> Annemin tabiriyle. Evet arkadaşlar, bu odada tek değişiklik eşiğimiz şu kitaplıkta olabilir. Biz mağazada buna eşek diyorduk, o yüzden adını eşek olarak söylüyorum. Bilmiyorum diğer adı ne. Buraya kitaplı... Ya bu, ben bunu banyoya almıştım ama banyomda yer yok. <laughs> O yüzden kitaplarımı dizmeye dolabım da yok. Evde kiracı olduğumuz için eve dolap da yaptıramıyoruz özel olarak. Burada bizim düğün fotoğrafımız yatak odasındaydı geçen. Burada benim sevgililikten kalma kocaman bir ayım var. Bu ayıyı aldıracak kadar ne yaptı acaba, siz düşünün. Burada bizim Antalya'dan almış olduğumuz yol dönüşünde, balayı dönüşünde en sevdiğimiz cücemiz var. <laughs> Ve buraya şöyle bir masa aldık. Bunu da işte içerideki takımdan bozarak buraya getirdim. Çünkü oturmaya koltuk yok ve ev bir sürü ıvır zıvır dolu ve yeni birini almadım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.